Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 17 Eylül 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Torku marka yarım yağlı süt olacak, 1 litresi 24,90. Aknas marka yarım yağlı tost peyniri de olacak, 1,5 kiloluk paketi 239 lira. Binvezir markasından yarım yağlı eritme peyniri gelecek, 1000 gramlık paketi 199 lira. Aknas marka lor peyniri de olacak, 1000 gramlık paketi 49,50. İçim marka az yağlı yoğurt olacak, 5 kilosu 139 lira. İçim marka labne gelecek, üçlü paketi 89,50. Yelken marka tam yağlı klasik peynir olacak, 350 gramlık kutusu 79,50. Dost marka şeftali ananaslı kefir gelecek, 1 litrelik kutusu 39,90. Yörükoğlu marka ayran olacak, 1 litrelik şişesi 24,50. 3 köşem üçgen peynir gelecek, 200 gramlık kutusu 44,50. Yörükoğlu markasından sade süt de olacak, 150 mililitrelik kutusu 6,90. Yörükoğlu markasından süt olacak, 180 mililitrelik kakaolu çilekli adet fiyatı 6,90. Dost marka çikolatalı pastörize süt gelecek, 1 litrelik şişesi 34,50. Sek marka az yağlı ayran olacak, 170 mililitrelik kutusu 4,75. Sek marka naneli ayran da olacak, 300 mililitrelik kutusu 9,90. Aytaç marka dana kangal sucuk gelecek, 500 gramlık paketi 189 lira. Erpiliç dondurulmuş piliç baget gelecek, 1000 gramlık paketi 59,90. Namet marka Namet soslu dana mistek parmak köfte olacak, 250 gramlık paketi 69 lira. Lezita beğendili piliç köfte olacak, 320 gramlık paketi 99 lira. Bamit piliç salam gelecek, 1000 gramı 59 lira. Aytaç marka piliç jülyen sosis de gelecek, 500 gramlık paketi 59,50. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Sarıyer gazlı içecek çeşitleri olacak. 2,5 litrelik şişeler 36,50. Nescafe Express soğuk kahve Hindistan cevizli fiyatı 29,50. Dimes milkshake çeşitleri olacak, 310 mililitrelik kutular 32,50. Nescafe matinal çözünebilir kahve gelecek, 100 gramlık kavanozu 59,50. Efor marka demlik süzen poşet çay olacak, yüzlü paketi 59,50.
Sting enerji içeceği gelecek 250 mililitrelik şişesi 14 lira. Lipton buzlu çay çeşitleri de olacak dörtlü paketler 79,50. Superfresh marka mantı olacak 1 kiloluk paketi 99 lira. Fest ince çıtır patates gelecek 1 kiloluk paketi 89 lira. Porsiyon içli köfte gurme 8'li paketi 68,50. Hastel marka cevizli kadayıf da olacak 125 gramlık paketi 24,75. Omo aktif toz deterjan gelecek 9 kiloluk paketi 315 lira. Omo Express Fresh sıvı çamaşır deterjanı gelecek fiyatı 145 lira. Cif kir yağ çözücü sprey de gelecek 1000 mililitrelik şişesi 49,75. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti olacak özel seri yüzlü paketi 439 lira. Porçöz bulaşık makinesi temizleyicisi de olacak 250 mililitresi 47,50. Domestos 5'li lavabo blok 124,50. Mis marka bulaşık deterjanı gelecek 2 litresi 79,75. Bingo yüzey temizleme havlusu gelecek beyaz sabun 96'lı fiyatı 79,50. Fakir marka halı koltuk şampuanı da olacak fiyatı 54,50. Mis marka Arap sabunu gelecek 1 litrelik şişesi 39,50. Makromax marka renkli mikrofiber bez gelecek onlu paketi 125 lira. Quick Dish marka ikili kalpli bulaşık süngeri de gelecek fiyatı 19,50. Floppy 12'li büzgülü çöp torbası olacak 55'e 60 santim fiyatı 22,50. Familia Plus Natural'den 150 çek al mendil gelecek 3 katlı fiyatı 22,50. Familia Plus Natural 16'lı tuvalet kağıdı gelecek 3 katlı fiyatı 85 lira. Familia Plus Natural'den 62'li kağıt havlu da olacak fiyatı 65 lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu 90'lı 29,50. Kraft 20'li baskılı sunum peçete soft 40'a 40 santim fiyatı 39,50. Kotex 56'lı günlük hijyenik pet parfümsüz fiyatı 45 lira. Kotex 14'lü natural hijyenik pet gece boyu 42,50. MAYBELLINE marka liner göz kalemi olacak fiyatı 109 lira. MAYBELLINE marka stick ruj olacak fiyatı 199 lira. MAYBELLINE marka maskara da geliyor fiyatı 209 lira. MAYBELLINE markasından devam ediyoruz. Makyaj bazı da olacak fiyatı 199 lira. Yüz temizleme jeli tonik seti 200 mililitrelik fiyatı 215 lira. Vücut losyonu olacak keçi sütü özlü fiyatı 109 lira. London Thomas marka dörtlü lastik toka olacak farklı model ve renk seçenekleriyle fiyatı 45 lira. Naturlove'dan küpe olacak fiyatı 52,50. Naturlove'dan mandal toka da geliyor fiyatı 99,75. Naturlove markasından küpe seti de olacak fiyatı 52,50.
Yine Naturlove markasından 24'lü şekilli yara bandı olacak neon simli, fiyatı 24,50. Lionesse marka pilli tırnak törpüsü geliyor, fiyatı 135 lira. Gliss marka sıvı saç kremi de olacak, fiyatı 99 lira. Urban Care şampuan olacak 450 mililitrelik şişeler 109 lira. Clear marka şampuan çeşitleri olacak 600 mililitrelik şişeler 125 lira. Sensodyne marka diş fırçası ve macun seti olacak, fiyatı 99 lira. Mehmet Aydın marka katı sabun olacak, fiyatı 66,50. Duşi marka duş jeli de geliyor, 1 litrelik şişeler 45 lira. Son olarak Komili marka sıvı sabun olacak 4 litrelik bidonu 67,50. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.